2007 yılı. Antarktika'nın sonsuz beyazlığında Werner Herzog'un objektifinden bir sahne. Onlarca penguen her zamanki gibi beslenmek için okyanusa doğru tek bir ritimde aynı yöne doğru yürüyor. Hayatta kalmanın ezberlenmiş adımları. Ama içlerinden biri duruyor. Sanki bir şey sormuş gibi kendine. Sonra sürüden ayrılıyor, dönüyor ve tam tersi yöne doğru yürümeye başlıyor. Önünde ise devasa kar dağları, uçsuz bucaksız buzullar, ölümcül bir sessizlik. Adımları kendinden emin, hiç tereddüt yok. Sanki o sonsuz beyazlıkta ilk defa kendi yolunu çiziyor. Herzog'un sesi fonda yankılanıyor.
But why?
Biz de o penguen sürüsüyüz aslında. Her sabah aynı saatte kalkıyoruz. Aynı yollardan geçiyoruz. Aynı mesajlara cevap veriyoruz. Aynı hayalleri devralıyoruz. Güvenli olanı seçiyoruz. Çünkü sürüde olmak rahatlatıyor. Çünkü sürüde hata yapmak bireysel hata olmaktan çıkıyor. Ama içimizde bir yerlerde bir ses yükseliyor bazen. Bu mu yani? Bu kadar mı? Başkalarının yolu, benim yolum mu olmalı? Çoğu zaman o sesi bastırıyoruz. Çünkü yalnız yürümek korkutucu. Çünkü hedefe ulaşamamak, sürüden ayrılacağın için daha ağır geliyor. Çünkü ya başaramazsam sorusu, ya başkaları gibi olamazsam sorusundan daha acı. Ama o penguen durmadı. Dönüp bakmadı bile sürüye ve yürüdü. Kimsenin bilmediği bir yöne. Belki delilikti, belki de özgürlük. Tarih yalnız yürüyenlerle dolu. Van Gogh kulaklarını kesip atölyesine kapandığında sürü ressamların yanında değildi. Ama bugün onun renkleri hala yaşıyor. Marie Curie kocası öldükten sonra laboratuvara kapandığında sürü bilim insanlarının alkışları yoktu yanında. Ama iki Nobel aldı. Steve Jobs kovulduğunda Apple'ın kapısından tek başına çıktı ve geri döndüğünde dünyayı değiştirdi. İmam Gazali, şöhret ve Nizamiye Medresesi'nin kalabalığını terk ettiğinde yıllarca inzivaya çekildi. Yalnız başına manevi arayışa daldı. O yalnızlıkta yazdığı İhya Ulumiddin ile asırlar boyu milyonların yolunu aydınlattı. Sürüye dönmedi. Kendi dağını aşarak İslam düşüncesinin zirvesine ulaştı. O penguen de aynı onlar gibiydi. Durup bir an düşündü ve kendine yeni bir yol çizip yürümeye başladı. Başarmak her zaman kalabalıkla olmaz. Bazen en büyük zaferler en sessiz adımlarla gelir. Tek başına, kendinden emin, hedefe doğru. Belki o penguen hedefine ulaşamadı. Belki dağlarda kayboldu. Ama o yürüdü. Ve o yürüyüş milyonların hafızasında büyük bir yer edindi.
Şimdi sıra sende. İçindeki ses yükseldiğinde sürüye mi döneceksin? Yoksa dönüp kendi dağlarına mı yürüyeceksin? Başarmak için yalnız yürümen gerekir. Ama unutma, o yol gerçekten senin olduğunda artık yalnız değilsindir.